Herkese hayırlı akşamlar. Kadife sesli kardeşimi dinliyoruz.
Ömür Alican, Alican emmin var ya beş sene arkadaş oldu.
Benden selam edin
Onu da çok seviyorum. O çok üzüldüm ya.
garip baba,
Ben ciğerim düşündüm ya.
Ne yapayım, tepelere geliyor aklıma.
gayrı yollarıma baksın ağlasın.
Sabahın adamı öbür sene yatmıyor, yok ya. İkinci günü kendi içeri uyumuyor.
İyi çirkin maşallah. Gördüm oraları. Babayı gördüm. Ya Volkan çok güzel. Çirkin çirkin öyle. Ne yapmışlar?
Aleyküm selam Serkan'ım. Bütün Dulkadiroğlu'na selam olsun, kucak dolusu.
Öyle
Yazsınlar tarihi mezar taşına, benden selam edin eşe dostuma.
Eyvallah Tolga Aygün kral. <laughs> Eyvallah Serkan'ım, saygılar.
Söyleyin anama benden selam, gayrı yaşlarını döksün ağlasın. Anamın da zaten bağrı yara, gözünden kanlı yaş döksün ağlasın.
Selam olsun bütün izleyenlere. Geceniz güzel olsun.
Karaymış alnımdaki yazılar,
O da olur Serkan'ım.
validemin zaten bağrısızlar.
Eyvallah Hasan Ertürk. Hasan
Ta ezelden ciğerleri
Canı hoş geldin paşam.
yaralı, gözünden kanlı yaş döksün ağlar.
Hani bir laf var ya, kaburgamın kırığı. Var ol Hasan Baba.
Babamın da zaten baktı kara,
Kurban olurum Hasan oğlum, işin rast gelsin. Az kaldı.
gözünden kanlı
Yavrum.
Bu arada Volkan Çil kardeşim hoş geldin.
yaş döksün ağlar.
kırk beş olmuş var mı? Yaşın kırk beş olmuş. Aman dünya ne darmış Serkan Dulkadiroğlu. Bütün Dulkadirlilere gelsin.
Ee, selam olsun bütün hepsine.
Herkese selam olsun izleyenlere.
Selam olsun herkese.
Evet.
Aynen. Bir isteğimiz o var. Bir de Kardeşim Volkan Çil var. Değerli kardeşim.
Aynen ona da selam olsun bizden.
He, selamlar saygılar olsun.
Evet.
Yani değerli bir kardeşimiz.
Aynen öyle.
Herkese selam olsun.
Ee, yaşın kırk beş oldu mu diyor. Ee, Aleyküm selam Remzi Kürklü, hoş geldin aynen. Eyvallah Volkan'ım, sen de cansın.
Ben ne getireceğim? Ben niye kalktım?
Aman dünya ne darmış, aman dünya ne darmış, dert çekmesi ne zormuş.
Eyvallah. Arkadaşlar değil kardeşler. Remzi. Eyvallah Aydın abi, hoş geldin.
Ciğerde yaram varmış, dermanını arar oldum.
Oo.
Ciğer parem yaralanmış, dermanını arar oldum.
Remzi Çavuş kalktı. <laughs> Hizmet ediyor işi rast gelsin.
O kim lan?
Remzi Remzi.
İyi akşamlar Remzi. Kendine iyi bak, kulaklarına ne ya. Sen ikimizi çek.
Alnımda kara yazılar, alnımda kara yazılar, İçeride yaram sızılar.
Neyse.
Yetim kalacak kuzular, ben canımdan bezer oldum. Yetim kalacak yavrular, ben canımdan bezer oldum.
Eyvallah Kudret Karahan. Aleyküm. Kudret Karahan'ın selamı var. Kardeşim Bülent. Coşkun'um hoş geldin.
Yaram derin ellemeyin, yaram derin ellemeyin, iyi olur bellemeyin.
İlerlemeyin. Var ola kardeşim la.
Bu devasız derdimi de yavrulara söylemeyin. Bu devasız derdimi de
Eyvallah. Coşkunum. Eyvallah.
yavrulara söylemeyin.